Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra, bayağı bir aradan sonra e, kanalıma yeni bir video çekiyorum. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, işte iPhone yedi, yedi Plus, altı S, altıda Instagram destekliyor mu desteklemiyor mu bilmiyorum, desteklemiyor muhtemelen. Ee, işte altı S'lerde, yedilerde, <clears throat> yedi Plus'larda artık Instagram'da arkadaşlar e, Reels'larda bir kasma oluyor. Yani ses sonradan geliyor vesaire. Şimdi arkadaşlar e, herkes bundan hani bir süre sonra artık insan Instagram'a giresi gelmiyor. Çünkü Reels'ler kasıyor. E, izlenmiyor yani. Tat vermiyor. Bunlar neden oluyor arkadaşlar? E, artık telefonlar bunları yavaşlatıyorlar, bu cihazları. iOS on altı almadığı için de arkadaşlar hani güncellemesi, hızlanması vesaire olmuyor. Bu yüzden yavaşlatıyorlar artık arkadaşlar. İşte Reels'larda mesela ses sonradan geliyor falan mesela. Mesela bu Reels'ta yazı var. Önce yazı geliyor, sonra ses geliyor vesaire böyle. Bu tarz problemler oluyor arkadaşlar. Bunun bir çözümü yok arkadaşlar. Yani çözümü var diyen de yalan söylüyordur. İşte ayarlardan e, şey kapatma falan var. İşte daha kaliteli video vesaire ayarlama var. Bunlar, bunlar yalan arkadaşlar. Yani bunlara inanmayın, itibar etmeyin. E, sadece telefona gelen artık güncelleme on beş yedi sekiz falan var arkadaşlar. En son gelen yazılım. Bunları güncelleyin. Yani güncelleme yapmasanız yapsanız da çok bir şey değişmiyor ama yine de güncellemeniz sizin yararınıza olur. Telefonunuzun yazılımınızı güncelleyin arkadaşlar. Varsa eğer ve yapmadıysanız hani misal. Ondan sonra güncelleyebilirsiniz. Başka herhangi yapacağınız hiçbir şey yok. Bunun bir çözümü de yok arkadaşlar. Yani çözümü var diye izlediğiniz videoları yapmayın. Boşa vakit kaybetmeyin diye bu videoyu çekiyorum. Ee, Instagram hesabım da burası arkadaşlar. Bulamayanlar oluyor. Ee, yazamayan, bana ulaşam, ulaşamayanlar oluyor. İşte Twitter hesap kapatma, Instagram'da hesap kapatma ya da işte ne bileyim görmek istemediğiniz Twitter'dan fotoğraf silme, tweet silme gibi işlemler yapıyorum arkadaşlar. Bunun için bu hesaptan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Uysal Teknik üç K ile. Burayı da göstermiş olayım. Önceki hesabım arkadaşlar sürekli spamdan dolayı kapatıldı. Çünkü e, ben bu işi yapıyordum. Bu işi yaptığım için de insanlar insanlara yardımcı oldum ve sonra sürekli bana engel atıyorlardı. E, bu yüzden sanki ben şüpheli bir hesapmışım gibi e, görünüyordu arkadaşlar. Burada işte arkadaşlar hesabımı incelediğimiz panelden sorgu vesaire de gerçekleştiriyorum. Bunlara da bakabilirsiniz. Yani yardımcı olurum. İstediğinizi bilgiyi size ulaştırırım. Ee, herhangi bir problem olmaz arkadaşlar. Güvenli, yasal yani e, ben hani hesabımı kapatmıyorum. YouTube hesabım var, hani güvenmeyecek problem yok. E, bu şekilde ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi Reels videosunda da arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Sadece işte mesela güç modundan çekin telefonu falan diyorlar. İşte güç modundaysa e, şey yapın diyorlar. Güç modunu kapatın öyle deneyin diyorlar. Arkadaşlar bir iki videoda belki şans eseri denk gelmiştir. Bu bu çözüm değil. O yüzden e, boştan yere yapmayın. Hiçbir çözümü yok arkadaşlar. Bilgilendirme amaçlı bu videoyu çektim. Hesabım da burası arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz.
Yapamadığınız, anlamadığınız konularda yardımcı olabilirim. Ee, kanalıma abone olmayı, e, ileriki videolarda paneli gösterebilirim arkadaşlar, öğrenmek isteyen olursa. Ondan sonrasında ne bileyim yani eğitim tarzı şeyler verebilirim arkadaşlar, gösterebilirim, yardımcı olurum. Hesabım burada. Takip ederseniz, YouTube'a da abone olursanız, videoya da like atarsanız çok mutlu olurum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.